Mutfağımdan herkese sevgi ve selamlar. Bugün sizlere çok sevilen bir tarif vereceğim. Supangle tarifi. Aslında supanglez de diyebiliriz biz ona. Geçmişte verdiğimiz isimle beraber şimdilerde supangle deniyor. Efendim harika bir tadı var, harika bir de lezzeti var. Şu kıvamı sizinle paylaşmadan edemeyeceğim. Bakar mısınız güzelliğine, kıvama? Muhteşem bir şey oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum ve diyorum ki hadi hemen tarife geçelim. Supangle tarifimize önce kuru malzemeleri tenceremize alarak başlayabiliriz. 3 tepeleme yemek kaşığı, yani tepeleme olarak şöyle gösterebilirim. 3 tepeleme yemek kaşığı unu öncelikle tenceremize alalım. Üzerine yine 3 tepeleme yemek kaşığı ile kakaoyu ekleyelim. Ve 200 mililitrelik su bardağıyla bir su bardağından şöyle bir parmak eksik olacak şekilde toz şekerimizi ekleyelim. Kuru maddeleri şu şekilde karıştıralım. Güzelce karıştırdığımız kuru malzemelerimizin üzerine 1 litre sütümüzü ekleyelim. 1 litre süt bildiğiniz gibi 5 su bardağı süte denk geliyor. Ve sütümüzle beraber malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şey kuru malzemelerin top top sütümüzün içinde kalmaması. Sütümüzle de karıştırdıktan sonra şimdi üzerine 2 adet yumurta sarısı ekliyoruz. Yumurta sarılarını ben daha önceden çırpmıştım. Tekrar yumurta sarılarıyla beraber de güzelce karıştırıyoruz ve şimdi ocağımıza alarak pişirmeye başlıyoruz. Evet, artık süpenglemiz kıvam aldı. Gördüğünüz gibi kaynamaya da başladı. Kıvamı aynen bu şekilde olmalı. Buna dikkat edelim. Artık altını kapatarak ocağımızdan alıyoruz. Ocaktan almış olduğumuz supanglemizin üzerine şöyle 50 gram kadar tereyağını ekliyoruz. 100 gram ufak parçalara bölünmüş bitter çikolatayı ekliyoruz. Bir paket vanilin ekliyoruz. Ve yine çırpıcımızla güzel bir şekilde çikolata, tereyağı eriyinceye kadar, vanilin güzelce karışıncaya kadar karıştırıyoruz. Çikolatamızı, tereyağımızı ve vanilimizi güzelce karıştırdık. Şimdi süpenglemizin kıvamının o pastanelerde yediğimiz kıvamda olmasını istediğimiz için mikserle şöyle en az 5 dakika olacak şekilde çırpıyoruz.
Çırpma işlemini de tamamladıktan sonra süpenglemizin o güzel kıvamını verecek olan ve süpengleyi pudingden ayıracak kıvamı sağlayacak olan bir püf noktası soğuk bir bardak su. Bunu muhakkak karıştırıyoruz. Çünkü o güzel kıvamı ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Su ekledikten sonra çırpma işlemimizi de bir 5 dakika kadar tamamladık. Süpenglemiz hafif de ılınmış oldu bu arada. Kıvamını şu şekilde sizlere gösterebilirim. Bakın. Şimdi ben kaselere yerleştirmek için bir porsiyonlayıcı kullanacağım. Şöyle bir alet pek çok yerde bulabilirsiniz. Çok pratik keklerde ve bu tarz sütlü tatlılarda kullanımı oldukça rahat. Şimdi bir miktar ben porsiyonlayıcının içine alıp sonrasında bununla servis tabaklarıma koyacağım. Yani kaselerime. Şimdi kaselerimize koyarken önce alta bir miktar supangle koyuyorum. Ve süpenglenin olmazsa olmazı bu alta koymuş olduğum miktarların üzerine kek parçaları ilave ediyorum. Brownie parçası da olabilir. Evde bayatlamış olan kek parçalarınızdan da olabilir. Şu şekilde kakaolu kek parçalarından ekliyorum. Ve şimdi tekrar koymuş olduğumuz keklerin üzerine de süpenglemizi ilave ediyoruz. Şimdi bu verdiğimiz ölçülerle bu boyutta 6 adet süpenglemiz oldu. 6 kase süpenglemiz oldu. Üstlerindeki şu pütürükleri ya da işte şekil bozukluğunu da bir kaşık yardımı ile, bir kaşığın arkası ile şu şekilde düzelterek giderebiliriz. Şimdi süpenglemizi bir 10 dakika kadar dinlendireceğiz. Biraz dinlenen süpenglelerimize şimdi ben rendelenmiş çikolata koyacağım. Rendelenmiş çikolata olmazsa sanki süpenglemiz bu pastanelerde yediklerimiz gibi olmayacakmış gibi gelir bana. Şöyle bir parça rendeledim. Hemen üstlerine serpiyorum. Çikolatalarımızın üzerine de biraz renk vermesi için Antep fıstığı tozu döküyorum. İstediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. Çok güzel bir lezzet ve çok güzel bir kıvamda oldu süpenglelerimiz. Eminim ki dışarıda yediklerinizi asla aratmayacak. Ben aynı tadı aldığımı size söyleyebilirim. Deneyin diyorum muhakkak. Deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin ve yiyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun diyorum.